Şeytandan Allah'a sığınırım. Kim de inkar ederse artık onun inkarı seni üzmesin. Yani inkar edenlere mesela adam hakikaten bayağı üzülenler var. Çok rahatsız oluyor. Mesela çok azap çekiyor. Allah üzmesin diyor. Bu muhkem hükümdür, haramdır. Ona üzülmeyecek. Onların dönüşü bizedir. Hepiniz ölüp geleceksiniz diyor Allah. Yani kısa sürede hayat bitiyor. Bir anda ölüm geliyor. Artık biz de onlara yaptıklarını haber vereceğiz. Bütün yapıp ettikleri beynimizde nasıl video kaset gibi beynimizde kodluysa kaderimizde de kodlu. Yani kaderimize ait bir sistem içinde de kodlu. Şüphesiz Allah sinelerin özünde saklı olanı bilendir. Yani kalbinizde saklı olanı ben bilirim diyor Allah. Hepsini bilirim. Allah videoyu da özel yarattı ki insanlar kaderin nasıl olacağını anlasınlar diye. Çünkü adam diyor ki benim geçmişim nasıl bilinsin diyor. Küçücük bir kasette 20 sene önce yaptığın yaş gününe ait bütün detaylar var. Orada gülüyorsun, konuşuyorsun, neşeleniyorsun, nasıl yemek yediğin, nasıl oturduğun, nasıl kalktığın hepsi kodlu. O görüntüyü sana kim göstertiyor videoda? Allah göstertiyor değil mi? Ama onu videonun gücü zannediyor Allah <laughs> videoda. Halbuki onu yine beyninde Allah göstertiyor onu. O alette görünüyor zannediyor. Yani o makinenin onu ona gösterdiğini düşünüyor. Halbuki yine beyninde Allah göstertiyor. Evet. Mesela İkinci Dünya Harbi'ne ait film göstertiyorlar. Orijinal film. Yine beynimizde Allah göstertiyor. O zamanı Allah alıyor, bizim zamanımıza getiriyor. İstese Allah bizim zamanımızda o zamanı alır götürür. Onlar da film olarak seyredebilirlerdi. Var ya mesela gelecekle ilgili filmler yapılıyor. Onun gibi. Mesela 200 sene sonrasının filmini yapıyorlar. Hayali oluyor. Ama o tabii hayali olmaz o zaman. Gerçeği neyse onu görür inşallah.